Mutlu akşamlar sevgili seyirciler. Saatler on sekizi gösteriyor ve Denizli Metropol'de gündemi aktarmak üzere ben Murat Acar karşınızdayım. Saat on üç bülteninde söylemiştim sizlere sevgili seyirciler. Denizlispor'un son oynadığı Yeni Malatyaspor karşılaşmasını irdeleyeceğiz, yorumlayacağız. Denizli Metropol köşe yazarı, spor yorumcumuz Sayın Şafak Karataş bizlerle birlikte. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet, artık yani Malatyaspor'u da iki sıfır yenildik. Tehlike çanları çalmaya başlıyor mu hocam?
Ama çoktan çalmaya başladı aslına bakarsanız gerçekten. Ee, geçen hafta da söylediğim gibi yani Denizlispor'un kesin ve kesin üç puanla dönmesi gereken bir maçı maalesef hani puansız e, haftayı bitirmesi gerçekten e, çanları çok ciddi şekilde sesini yükselterek çalmasına neden oldu bence.
Hocam bir de iki hafta maç yapmadık yani. Geçen hafta baydık.
Evet.
Yani takım çok çalışmıştır diye düşündüm. Hani e, hoca zaten işte bayız, işte bunu iyi değerlendireceğiz. Bu aradaki zamanı demişti ki dün de maçtan sonra şimdi de milli arayı iyi değerlendireceğiz diyor ama yani önce maçı konuşalım isterseniz.
Evet.
Nasıl değerlendirdiniz?
Tabii baktığımız zaman hızlı başlayan bir Denizlispor takımı var. Hatta beşinci dakikada Mesunovic'in boş kaleye atamadığı maalesef bir pozisyon var. Ama tabii gene baktığımız zaman ilk on beş dakikada bireysel hatalarla yenen iki gol ve maalesef geri çevrilmeyen tüm mücadeleye ve çabaya rağmen geri dönüşü olmayan bir maç izledik açıkçası. E tabii baktığımız zaman e, Prosinecki ilk Denizlispor'la anlaştığı zaman gerçekten herhalde en çok sevinenlerden biri bendim. Yani e, geçmiş performanslarını nitelendirerek. Ama e, baktığımızda e, hocanın kadroyu şekillendirme, e, ilk on biri e, koyma ve oyun e, taktik anlamda sahaya sürdüğü diziliş gerçekten inanılır gibi değil. Yani ben e, hayretler içinde ilk on biri e, duyduğum zaman, yani ilk on bir yayınlandığı zaman gerçekten çok hayretler içinde kaldım.
Neden hocam?
Ya baktığınız zaman e, Özer haftalardan beri çok iyi bir performans sergiliyor sağ bek pozisyonunda. E, baktığımız zaman ilk on birde görmüyoruz. Valera aynı şekilde. İşte Dosev e, maç eksiği var dendi. İşte hazır değil dendi. İlk on birde yer almamış. E, haftalardan beri e, Geçen e, izin döneminde herhalde bir gün geç geldiği için e, Berdych Zakaryan e, bir iki hafta kestiğini düşünüyordum ben. Hani futbolcuyu böyle bir uyarı, bir disiplin olsun diye. Ama baktığımızda hala oynatmamaya devam ediyor. Hatta şöyle bir şey söyleyeyim. Kadroya dahi almamış.
Ya sizin, sizin söylediğiniz oyuncular hep sonradan girdi.
Böyle bir oyuncu.
Özer, Varela ve Dosoli.
Evet, onlar sonradan girdi ama mesela Berdych, yani sol ayaklı bir oyuncu gerekiyor saha içinde size. Ee, Malatya'ya götürülmüş ama ilk on sekize alınmamış yani. Tribünden maçı izletilmiş. Şimdi baktığınızda tam bir oyuncu formsuz olabilir, ne bileyim isteksiz olabilir. Yani bunu e, bu gidişatı değiştirmesi gereken e, makam teknik direktör, teknik heyet. Yani bu kazanılması gereken bir oyuncu. Geçen sene harikalar yarattı bu adam. E şimdi baktığımız zaman biz bu adamdan yararlanmıyoruz, ondan yararlanmıyoruz. Yani e, gerçekten anlamlandırmak mümkün değil. Hatta şunu düşünmeye başladım. Acaba dedim hani Deniz'den sıkıldı ve yani burada görev yapmak istemiyor mu bu teknik direktör? Acaba yani tazminat peşine mi düştü? <laughs> Açıkçası hani kafamdaki sorular bunlar. Çünkü hani hangi futbol adamıyla konuştuysam konuşayım herkes benim gibi düşünüyor şu anda. Ciddi anlamda bir e, yanlış dizilim söz konusu, yanlış oyuncu tercihleri söz konusu. Yani bakıyoruz e, üç beş iki taktiğiyle Süper Lig'de herhalde bizden başka sahaya çıkan bir takım e, ben görmüyorum izlediğim maçlarda. Yani böyle bir diziliş, böyle bir şey artık dünya futbolunda yok. Hele bu düzeyde oynanan maçlar böyle bir, yani bu taktik dizilişi artık kabul görmeyen bir şey. Hani bakıyoruz işte dört bir dört bir oynar bu takım.
Evet.
Yani dört iki üç bir oynar. Hala bir Mesanovic ısrarı var. Hala bir Lopez ısrarı var. Yani ben sezon başında da söylemiştim. Evet, bunlar kulübede alternatif oyuncular olarak durur. Bunların yerine oynayacak oyuncu var bu takımda. Ama gerçekten inanılır değil ve yani maç sonu açıklamalarını tamam evet bireysel hatalardan gol yemiş olabilirsiniz ama siz yetmişinci dakikaya kadar ciddi bir müdahaleniz yok oyuna. Yani iki sıfır yeniliyorsunuz.
Yani
Devre arası direkt yani mesela Recep gününde değil, formsuz. Bir konsantrasyon eksikliği var. Yani hiç yapmadığı kadar hata yaptı. Bu pas hatası yaptı bu maçta ve e, ikinci gol e, sebebi oldu yani. E, ya bu oyuncu mesela niye e, kenardan bağırmak yerine alın oyundan.
ya şimdi ben de hocanın şu cümlesine taktım.
Olabilir yani oyuncu formsuz olabilir.
Yani aynı maçı izlemedik mi acaba? Yani hocanın izlediği yerle bizim izlediğimiz yer farklı mı? Yani Yeni Malatya karşısında kendi futbolumuzu oynadık. Çok pozisyona girdik ama atamadık.
Evet, bir pozisyon e, eksikliğimiz var. Evet doğru, çok pozisyona girdi. Ama ancak bu pozisyona Yeni Malatya Spor karşısında girebilirsiniz.
Kendi ama hocam hocam şimdi ikinci yarı Malatyaspor iki sıfırı korumak adına geriye de çekildi.
Diğer takımlar sizi bu pozisyona sokmaz. Yani tabii ki.
Yani şimdi kendi futbolumuzu oynasak kazanmaz mıydık?
Yani bakın ben size şöyle bir şey söyleyeyim.
Yani ilginç bir açıklama.
Yeni Malatya Spor takımı Süper Lig'de en büyük düşme adaylarından biridir.
Denizlispor'un yenmesi gereken takımlardan biriydi. Yani şu anki e, fix, e, sıralamadaki durumu sizi yanıltmasın. Yani e, ancak bizden üç puan alabilirlerdi. Bir de herhalde bir Gençler Birliği e, şeyi var onların, e, galibiyeti var.
Hocam biz düşmeye aday takımları hep yeniliyoruz. Göztepe'ye de yenildik.
Evet. Bakın ben size söyleyeyim. Gençler Birliği, Ankaragücü, Malatya, Göztepe, Erzurum, Denizlispor. Bunlar düşme mücadelesi verir. Başka diğer takımlara bakmayın. Yani diğer takımları izlediğiniz zaman gerçekten bu takımların bir iki tık üstünde takımlar. E şimdi böyle olduğu zaman işte Malatya'dan e, puansız dönersen işte şimdi kimle oynayacaksın? Önümüzdeki e, milli aradan sonra e, Gaziantep Futbol Kulübü ile oynuyorsun. Adamlar Beşiktaş'ı yendiler.
Ve evire çevire yendiler.
Evire çevire yendiler.
Hocam bu arada araya gireyim. Furkan Değirmenci adlı bir vatandaşımız yazmış bize. Üçlü savunma uymuyor bize. Hoca çok ısrar ediyor. Üçlü savunmada bizim takımımız iyi kapanabilen bir takım. İyi savunma yapıp hızlı kontra atağa çıkarak etkili oluruz bence. Özellikle baskılı oynayan takımlara karşı takım oyunumuz güzel ancak Sagal, Bakalaroz gibi oyuncular üzerine koyuyor. Özellikle Sagan dün iyiydi. Hocanın kanat oyuncularını kullanması lazım ama hoca üç beş iki oynatıyor ve daha savunma yapamayan Lopez'den ofansif katkı bekleniyor. Malatya maçında yediğimiz kafa golüne bakın, ceza sahasında üç oyuncu var. Kubilay kanatsız kuş bomboş vurdu kafayı. Üçlü savunma oynayınca savunmada eksik kalıyoruz. Hocayı götürürse bu üçlü savunma ısrarı götürür demiş. Katılıyor musunuz bunlara?
Valla kesinlikle katılmamak mümkün değil. O arkadaş da yazmış.
Furkan Değirmenci yazmış, evet.
Yani e, dediğim gibi böyle bir sistem yok ve artık bilmiyorum yani e, bildiğim kadarıyla herhalde yönetim kuruluyla hoca bir toplantı yapacak herhalde. E, bununla ilgili mutlaka kendisinden rapor istenmiştir diye düşünüyorum.
Bence geç bile kalındı hocam.
E, ama yani herhalde çok e, gidişat iyi değil. Gidişat iyi değil. Ve maalesef e, geçen programlarda da söylemiştim. Yani şu anda bir alternatif, yani kendi içimizde hoca da yok. Yani Levent Kartop biliyorsunuz sezon başında gönderildi. E, baktığınızda e, kulübün kendi yardımcı hocası şu anda yok. Yani bu konuda da aslında şimdiye kadar bence bir önlem alınmalıydı. Yani her şey bu teknik ekibe bırakılmamalıydı. En azından hani bir iki tane kulübün kendi yardımcısı hocası olmalı.
Hocam ben şimdi bakıyorum şöyle kalan on üç haftaya da. Hani üç puan alabileceğimiz maçı düşünüyorum yani. Gaziantep'le oynuyoruz iç sahada. Fener, Alanya, Ankaragücü, Kayseri, Kayseri, Hatay, Fatih Karagümrük.
Kasımpaşa da var arada, onu da atlamayın. Yani,
Deplasmanda Başakşehir, Kasımpaşa deplasmanmış sanırım.
evet.
Büyükşehir Belediye, Erzurum, Sivas, Rize, Galatasaray.
Tabii.
Yani bunlar inanılmaz maçlar hocam. Ne yapacağız biz?
Yani e, tabii bilmiyorum yani şu anda çok hani kritik bir pozisyona soktu bu takım kendini maalesef.
beş puanımız var. yirminci sıradayız. Ne bekliyorsunuz? Yani nasıl bir hamle bekliyorsunuz?
Tabii şimdi e, hocanın bu sonuçlar karşısındaki tutumu çok önemli. Yani kendimi istifa eder, yoksa yönetim kurulu görevine son mu verir, yoksa bir devam kararı mı çıkar?
Çare o mu sizce?
Yani açıkçası ben e, eğer kötü sonuçta hoca gönderilmesine karşıyım. Ancak hani şartlar da biraz daha oraya geliyor gibi sanki. Yani takımın havasını, genel havasına baktığımız zaman e, şartlar da biraz o noktaya götürüyor gibi. E, ama e, bence yani bir şans daha verilir hocaya. Bence Antep maçının bitimi beklenir diye düşünüyorum. Kendi şahsi kanaatim.
Peki bu iki hafta bize çare olur mu hocam? Yani iki hafta maçlar yok.
Vallahi tabii çare olması için e, hocanın yani oyun sistemini tekrar gözden geçirmesi lazım.
Ne yapmaları lazım hocam?
Oyuncu seçimlerini
Yani şimdi dört dört ikiden dört dört ikiye dönmeli. Şu şu yani ne yapmalı? Ne yapmalı sizce?
yani bence yani onu tabii artık e, hani kendi analizlerini yapıp değerlendirecekler. Bence kulübün yapması gereken şu anda bizden birinin bir kulübe bir yardımcı hoca sokacaksınız. O kulübeye Denizlispor'un kendi yardımcı hocası girmeli.
Denizli'nin evladı birisi olmalı diyorsunuz.
Tabii ki. Ya var bunu mesela işte Levent Kartop vardı, görevine son verildi. İşte yani e, Bülent Ertuğrul var mesela, geçmişte görev yaptı.
Çok isim çok. Evet.
E şimdi yani bunlar hani Denizli'mizin kendi değerleri.
Kulübü biliyor, camiayı biliyor, şehri biliyor.
Kulübü biliyor, camiayı biliyor ve hani baktığınız zaman e, bir fayda sağlar kriz durumlarında, e, atıyorum e, takımı çalıştırır, sahaya çıkarır. Yani bunu yapabilecek kapasitede.
Türk oyuncularla görüşü sağlar, alışverişi sağlar, görüş alışverişini.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki. E şimdi ama şu anda işte bu adamları teknik ekibi gönderdiğiniz zaman şu anda bir boşluğa düşer bu takım. Düşer.
Yani bu iki haftalık süreçte takımın daha iyi çalışması lazım diyorsunuz. Ve hocanın da bu ısrarından vazgeçmesi gerekiyor diyorsunuz.
Yani artık yani biz bunu hep söylüyoruz ama sanırım yani iyi çalışmamış, iyi çalıştırılmamış. Yani ben e, oyuncularda böyle çok fazla üstüne koyan birini göremiyorum maalesef. Ki genel anlamda evet bir ofansif anlamda bu takımın bir kalite problemi var ancak e, orta saha ve defansa baktığınız zaman da çok bu ligin altında bir takım değil bu takım. Yani bu noktada olmaması gerekiyordu bu takımın. Yani emin olun Prosinecki gelmese, Levent Kartop devam etse belki on bir on iki tak- puanı olurdu bu takımın. Çünkü bakıyorsunuz hep bazı oyuncularda anlamsız ısrarlar, bazı oyuncuları oynatmama, kenarda tutma, yani gerçekten akıl alır değil. Özer kaç haftadan beri çok iyi bir performans koyuyor ortada. Yedek. Valera konuştuk burada. Gerçekten bir oyuna bir katkı sağlayacağını düşündük ki e, Dosev aynı şekilde. Ama mesela bir Lopez ısrarı var. Bir Mesanovic ısrarı var. Yani Mesanovic zaten bildiğimiz oyuncu, yabancı değil. Ya evet bu adam koşuyor, mücadele ediyor. E, pozisyona giriyor, atamıyor. Yani bu yeni bir hikaye değil ki.
Yani bunu biliyoruz zaten. E, bunu bildiğimiz halde niye bu oyuncu üzerinde ısrar ediliyor? Olmuyor işte, gol atamıyorsun. Pozisyona giriyorsun, atamıyorsun. Yani boş kaleye o mesafeden kaçırmak gerçekten yani büyük bir meziyet aslında. Ama e, şimdi tabii iç yapıları da bilmiyorum. İşte e, bazı sosyal medyada işte bir takım şeyler okuyorum. İşte oyuncuların ya maaş alamıyorlar vesaire gibi böyle bir e, şey var mı? Açıkçası onu bilmiyorum ama bildiğim kadarıyla son dönem birkaç hafta önce yönetim ciddi bir para dağıttı diye biliyorum ben.
Evet doğru yaptı.
Yani zaten hani günü gününe ödeyen kulüp sayısı bir ya da ikidir herhalde Süper Lig'de benim tahmin ettiğim kadarıyla. Yani tüm kulüpler hani sıkıntılı süreç geçiriyorlar. Yani hiç kimse maaşları zamanında ödemiyor. E bu pozisyonda şimdi e, çok ciddi anlamda bir e, derdi, sıkıntının içine düştü ve zorlaşan bir fikstüre giriyor Denizlispor. Yani dediğiniz gibi, söylediğiniz gibi işte Antep, Başakşehir, Fener, Kasımpaşa, Alanya. Buyurun maç serisine bakın. Malatya'yı yenemeyen takım bunlardan hangi birini yenebilir? Hangi birinden puan alabilir? O yüzden ya bilmiyorum nasıl müdahale edecek yönetim ama artık hani bir şeylerin değişmesi lazım. Görünen o.
Peki hocam <laughs> ya nasıl soracağımı da bilmiyorum da Antep ne olur Antep maçı?
Antep maçı e, baktığınız zaman formda bir Antep. Yani, üst üste galibiyetler.
Ha, üst üste galibiyetler.
Tabii belli de olmuyor aslında. Yani hani bu takım doğru düzgün bir kurguyla, doğru oyuncu seçimleriyle kazanabilir. Hani takımın evet ön an, ofansif anlamda bir kalite sorunu olsa da genel anlamda baktığımız zaman iyi, çok iyi oyunculara da sahibiz. Bugün bir işte Bakalorsu olsun, Subotic olsun ki Subotic'i bu maçta çok formsuz gördüm aslında ama işte Valera'dır, Dosev'dir. Yani bu oyuncuların işte bu milli arada iyi bir şekilde motive edilip, iyi bir şekilde antrene edilip sahada beklentileri karşılaması lazım. Ve saydığım maçlar içinde de yani üç puan alabileceğimiz belki de tek maç. Antep maçı. Hani diğer Başakşehir zaten aldı başını gene seriye bağladı. E Fenerbahçe evet bir yenilgi almış olabilir ama yani maçın geneline baktığınız zaman işte kontradan yedikleri iki gol. E, oyunun e, inanılmaz bir şekilde de Konyaspor defansı da çok iyi bir defansta Fenerbahçe'ye doldurdu. Yani onlar için şey değil ama e, Şu görüntü, şu görüntüde ya bu takımın maç kazanma şansı yok. Hani acil bir müdahale gerekiyor. Artık bilmiyorum ne yapacaklar.
Yönetimin elinin değmesi gerekiyor diyorsunuz.
Tabii.
Yani e, toparlayacak olursak e, ya hoca uyarılmalı ya da hoca gitmeli ya da bir şans daha verilmeli.
Yani şimdi göndermek de kolay değil. Yani neticede e, işte yıllık bildiğim kadarıyla yan, yanlış olabilir.
Tabii. Tazminatı da var.
altı yüz bin euro gibi bir maliyet var ortada. Şimdi siz gönderirseniz bunun hepsini alır gider bu adam. Artık bilmiyorum yani karşılıklı böyle şeyler hani karşılıklı anlaşmayla da oluyor. Artık hani orada e, sanırım herhalde yönetim bunu kendi içinde değerlendirir. Umarım yani takım için hayırlı olan kararı verirler.
Yani futbolcuların uyarılması lazım. Bu iki haftada iyi çalışmaları lazım.
Evet.
Takıma bir ağabey, Denizli bir ağabey, bir e, teknik direktör veya teknik direktör yardımcısı gerekiyor dediniz.
Gerekiyor. Evet.
Ve hocanın da uyarılması gerekiyor dediniz. Var mı eklemek istediğiniz başka bir şey hocam?
Evet. Her hafta aynı şeyi söylüyoruz ama artık e, inşallah bu sefer gerçek olur dileğimiz. Yani önümüzdeki e, maçı olan Gaziantep Futbol Kulübü ile oynayacağı içerideki maçta takıma başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz katıldığınız ve yorumlarınız için hocam. Çok sağ olun. Evet, gündemden arta kalanları da sizlere aktaralım. Koronavirüs vakaları artınca Denizli'de bir belediye daha kapılarını kapattı sevgili seyirciler. Cuma günü Acıpayam Belediyesi bir karar almış ve e, zorunlu olmadıkça belediyenin kapılarını açmayacağını açıklamıştı. Bugün de benzer bir karar Babadağ Belediyesi'nden geldi. Belediye Başkanı Ali Atlı e, sosyal medya hesabından bir açıklama yaptı. Ve kıymetli dostlar, Covid on dokuz tedbirleri kapsamında zorunlu haller dışında belediyemiz geçici bir süre ziyaretçi girişine kapatılmıştır. Toplum sağlığı ve çalışanlarımızın sağlığı hepimizin önceliğidir. Anlayışınız için teşekkür ederiz. Saygılarımla ifadelerini kullandı. Bu arada Denizli Valiliğinden bir başka açıklamada ise koronavirüsle ilgili her şeyin, her şey için Covid on dokuz çağrı merkezinin aranması istendi ve yüz on iki acil çağrı merkezinin ise gereksiz yere meşgul edilmemesi uyarısında bulunuldu. Bununla ilgili Covid tanılı hasta ilaç talebi, filyasyon ekibi talebi, test sonucu öğrenme, test yaptırma, rapor alma gibi talepler de Denizli'de oluşturulan Covid çağrı merkezinin yani iki yüz altmış iki on dokuz on dokuz nolu telefonun aranması istendi valilik tarafından. Evet sevgili seyirciler, gündeme e, Denizli Metropol'ün getirdiği bir başka haberle devam edelim. Denizli merkez ve ilçelerde dağ, tepe, sokak, cadde arşınlayan C H P önceki dönem il başkanı Mahir Akbaba, ilk okuduğu okulun bahçesine trafo inşa edileceğini öğrenince soluğu okulda aldı. Akbaba bakanlık genelgesine göre okul bahçesine trafo inşa edilemeyeceğini belirtirken yerel yöneticilere sordu ve siz çocuklarınızı, torunlarınızı bu bahçede oynatır, bu okula gönderir misiniz diye sordu. Bu haberin geniş ayrıntısını denizli metropol nokta com haber sitemizden okuyabilirsiniz sevgili seyirciler.
Evet, e, bu arada bir başka korona haberi de siyasetten geldi. İYİ Parti İl Başkanı Raziye Akışık sosyal medyasından duyurdu ve Babadağ İlçe Başkanı Ayşen Yümsey'in Covid on dokuz nedeniyle yoğun bakım ünitesinde tedavi gördüğünü söyledi Başkan Akışık sevgili seyirciler. Evet, gündemi size aktardık. Dilimiz döndüğünce yeniden birlikte olacağız. Hoşça kalın. Denizli Metropol'den ayrılmayın.